Diyorum ki bu yıl tatile çıkabilecek misiniz?
O hayal. O hayal. Bu zamandaki şeylerle tatile gitmek hayal oldu. Ekonomi sıkıntı bir yanda, çökerti bir yanda. Hani asgari ücreti bize verecekler ya. Kaşıkla verip kepçeyle geri alacaklar bizden. Ne anladım bu işten? Ne o asgari ücreti kaldırsın ne hayatı bize zorlaştırsınlar. Tatili bırak. Önce karnımızı bir doyuralım. Bırak ondan sonra tatil. Başımızdakiler duysun, biraz kulaklarını kapatmasınlar. Gözleriyle dünyaya bir baksınlar. Bizi görseydi bu halimiz neydi? Hı? Seçimde seçime birbirimizi tanıyoruz. Seçimden sonra birbirimizi tanımıyoruz ki. Neyin ne olduğunu daha iyi biliyorum. Dünyaya arka gözden, arka pencereden bakmıyorum. Hep ön pencereden bakıyorum. Yani görüyorsun ama mendil satıyorum. Başım dayım olsaydı bugün bir devlet işinde olurdum. Ya belediyede olurdum. Çalışanlar benim neyim fazladır? Onların da iki eli var, benim de iki elim var. Yetkililere söylüyor, sesleniyorum. Yetkililer biraz kafasını, kulağını kapatmasın dünya. Önce halkı görsünler. Vali demek memleketin babası demektir. Vali babalık yapamıyorsa bıraksın bu makamı, terk etsin. Hadi Allah'a emanet olun.